Merhaba, saat bir oldu. N T V'de öğle bültenine hoş geldiniz. Pınar Gültekin davasında verilen karar gündemin bir numaralı maddesi. Katile haksız tahrik indirimi yapılması, müebbet hapis cezasının yirmi üç yıla indirilmesi ve hapiste kalacağı sürenin ise on dört buçuk yıl olması infial yarattı. Konuya ilişkin M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'den de açıklama geldi. Bahçeli, cinayet davalarında iyi hal indirimi imkanı tanınmamalı dedi. Gerekirse bu tip suçlarda idam cezası da tartışılmalıdır diye konuştu.
Mahkemeler cinayet davalarında süratle karar vermeli, iyi hal indirimi, akli denge sorunu veya bir başka sebeple canilerin ceza indirimiyle taltif edilmelerine imkan tanınmamalıdır.
Tartışılan Pınar Gültekin cinayeti kararı M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin de gündemindeydi. Bahçeli, canilere indirim yapılmamalı, gerekirse idam cezası tartışmaya açılmalı dedi. M H P liderinin gündeminde ekonomide yaşanan gelişmeler de vardı. Bahçeli, ülkemizin hiçbir yerinde Zillet İttifakı'nın söylediği gibi bir tablo yoktur dedi.
Türkiye, dünyanın yaşamış olduğu ortak sorundan pozitif olarak ayrışırken yatırım, üretim, ihracat ve istihdam alanlarında bir adım öne çıkmaktadır. Türkiye ekonomisinde sanal korkular oluşturup pireyi deve yapan siyasi sefillerin bir defa dünyanın nereden nereye geldiğini göremedikleri, böyle bir analitik ve milli akla sahip olmadıkları ortadadır. Böyle ekonomi olur mu? Bu fiyat artışları ne olacak diye sorup arkaya dolandıktan sonra yatlarla dolaşan, sonradan cebi para görmüş üç kağıtçı demokratların bize anlatacak, bizimle paylaşacak hiçbir şey olamaz.
Bahçeli, Cumhur İttifakı'nın iki bin yirmi üç seçimlerinden zaferle çıkacağını söyledi.
Değersizliğin kuyusuna düşenlere de yol yürünemez.
Adaylık sinyali veren C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'na yüklendi.
Zillet İttifakı'nın nasıl bir adayı vardır ki yıpranmasın diye açıklamaktan imtina ediliyor. Çıkarsınlar adaylarını, görsünler Hanya'yı Konya'yı.
Bahçeli, bazı dizilerin içeriğine de tepki gösterdi.
Sözde komedyenlerin rol aldığı diziler artık haddini aşmıştır. Aile hayatı son sığınaktır. Küfür etmenin neresine güleceğiz?
AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik, Pınar Gültekin davasında sanığa haksız tahrik indirimi uygulanmasının ardından başlayan tartışmayı değerlendirdi. Çelik, mahkemelerin eksik ya da yanlış bulduğumuz kararlarının yeniden değerlendirilmesi için yargının kendi mekanizmaları ve süreçleri vardır dedi.
Twitter üzerinden açıklama yaptığı AK Parti sözcüsü hukuki sürecin devam ettiğini hatırlattı. Çelik, yargı mekanizması çalışmaktadır. Yeniden değerlendirme süreçleri hukuk içinde bellidir. Hukuki süreçleri hassasiyetle takip edeceğiz ifadelerini kullandı.